Efendim, gündemin sıcaklığı üzerine görüşlerinizi merak ettim.
Evet.
E, C H P Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu katıldığı bir televizyon programında önemli açıklamalar yaptı. Ama öne çıkan açıklaması sizin de bu değişimde kararlı olmanız ve hatta e, değişime öncülük etme konusunda da e, kararlı olmanız açıklamasının ardından e, İstanbul'u başka bir partiye mi verelim cümlesi ön planda. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamayı?
Evet. Önce şunu söyleyeyim. Burada müthiş bir tesise geldiniz. Yani burada farklı basın kuruluşlarını görüyorum. Ee, burada Haliç sularında e, olağanüstü bir e, kürek sporu ile ilgili bir merkez açtık. Elbette ki siyasete ilginizi anlıyorum. E, siyasete dönük e, cümlelerimizi e, hani tabiri caizse e, kelime kelime hatta e, harf harf böyle e, inceleyeceğinizi de biliyorum. Ama lütfen bu tesisi bu akşam göstermeyi ihmal etmeyin. Burası e, dünya standartlarında uluslararası birçok e, belki de kürek sporun en iyi görüntü vereceği bir sahada Haliç'te e, çok güzel bir tesis yaptık. Çok yönlü bir tesis. E, bu röportajdan <laughs> sonra kalıp birkaç e, güzel şey de içmenizi öneririm. Lütfen burayı gösterin. İstanbul'a çok güzel hizmetlerimiz var. Hizmetlerimizi sunmaya devam ediyoruz. Zaten esas olan nedir biliyor musunuz? Esas olan e, sistem e, önemlidir. Kişilere bağlı değil, kurduğunuz sistem, kurduğunuz anlayış, ortaya koyduğunuz görüşle başarı elde edebilirsiniz. E, bu da aslında şu an İstanbul'da yaptığımız ve kalıcı temellere oturmasını arzu ettiğimiz şey, halkı önceleyen, herkesin almak istediği hizmeti bulabildiği bir süreci kendine ait bir kurum olduğunu kavrayabilen ve devlet yönetimi, kamu yönetimi, bir şehrin yönetimi noktasında bir süreç tarif ediyoruz, bir sistem tarifliyoruz. Ve bu sistem milletimizin zihnine nakşediyor. Yani bunun kendileri için en doğru yol, yolculuk olduğunu görüyor ve hissediyor. Bizim İstanbul'da aldığımız destek tam da bu yönde bir destek. Yoksa kişilere bağlı ya da bir belediye başkanına ya da bir lidere bağlı süreçler onun ömrüyle ya da onun süresiyle kısıtlı kalır. Biz ülkemize bir sistem vaat ediyoruz. Bu bir değişimdir. Yani bu değişim kalıcı bir değişimdir. Bir İstanbul modeli, bir yerel yönetim modeli, bir yirmi birinci yüzyıl yerel yönetim anlayışı ya da yeni nesil belediyecilik anlayışı diye tariflediğimiz çok yönlü bir süreçten bahsediyoruz. Tam da İstanbul bunun merkezidir, odağıdır. Türkiye'de buna benzer örnekleri vardır ama burada gerçekten el vücut bulmuş hali e, ve e, insanlarını mutlu eden hali söz konusudur. Ben iddia ediyorum İstanbul halkı bu mutlulukla, bu özgür alanlarıyla beraber şu anda bizi çok yüzde altmışların üzerinde destekliyor. Dediğim gibi kişiye bağlı değil. Siyasetin de bu anlamda bir modele, bir geleceğe ihtiyacı vardır. Bunun inşa edilmesi şarttır. Ben e, bu inşanın, bu e, demokrasi anlayışının e, ya da e, kapsayıcılığın Türkiye'de neleri eksik yaptık diye bakarak geleceğe daha umutla e, bakışın, e, muhalefetin e, mutlak irdelemesi ve e, öncelemesi gereken e, alan olduğunu düşünüyorum. E, bu bağlamda ben e, bu değişimi e, var etmenin e, başta kendi partim olmak üzere bütün muhalefetin inşası yönünde elzem bir e, durum olduğunu ifade ettim ve etmeye devam ediyorum. Ben idealleriyle yaşayan bir insanım. E, ideallerimin e, vücut bulduğu siyasi partimin de bu yönde adım atmasını ısrarla, asla vazgeçmeden istemeye devam edeceğim. Değişim şarttır. E, değişim e, usulleriyle, e, sisteme, toplumu katışıyla, e, bir takım e, hatalardan geri dönmekle e, mümkün olabilir. Onun yerine doğruları koyarak e, mümkün olabilir. E, bunun parti içinde tabii ki tartışılması en doğrusu. Elbette çok geniş fikirlerim var. Gereken kısmını kamuoyuyla, gerekli olan kısmını e, partimin e, yöneticileriyle, kişileriyle paylaştım, paylaşmaya da devam edeceğim. E, bu değişim noktasındaki fikrimde net olarak kararlıyım. E, menzile yürüme hususunda net olarak kararlıyım. Asla e, kişilere bağlı bir düzenin değil, kalıcı bir demokrasi düzeninin bu ülkede var olması için bunun partimizde de var olması yönünde kararlıyım. Yani İstanbul'da değişim nasıl çok güzel bir sonuç verdiyse e, eminim ki siyasetteki bu anlamdaki değişim hele hele muhalefette ve kendi partimden başlayan bu kıvılcımın Türkiye'de çok iyi geleceğini şimdiden görüyorum. Bu heyecanla, bu gururla, bu ideallerle yol yürümeye kararlı bir Ekrem İmamoğlu var. E, eminim ki benim gibi düşünen, Ekrem İmamoğlu gibi düşünen milyonlarca insan İstanbul'da var. On milyonlarca insan Türkiye'mizde var. Yüz binlerce e, insan e, üye partimde var. E, bunu kovalayacağız ve sonuçta değişim başarısını mutlaka elde edeceğiz. Bu başarı bize yerel seçimlerde de ondan sonraki genel seçimlerde de tahminimizin çok üstünde, çok daha güzel, çok daha kararlı, çok daha tutarlı, çok daha kalıcı başarıları getirecektir. Benim bu yöndeki cevabım tek.
Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun dünkü açıklamalarından biri de şuydu. E, belediyeler seçildikleri, e, belediye başkanları seçildikleri belediyelere hizmet etmek durumundalar. Onu oradan alalım, başka bir işe verelim, uğraşa verelim. Bu siyasetin temeline aykırıdır açıklamasında bulundu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz İ B B Genel Başkanı olarak?
E, ben şöyle söyleyeyim, tabii ki e, televizyon ekranları üzerinden ya da mikrofonları üzerinden e, az önce söylediğim tutarlı duruşumun yanı sıra bir başka tutarlı duruşum da e, ekranlar üzerinden ya da televizyonlar üzerinden başta siyasi partimin genel başkanı veya diğer fertlerine mesaj yollamayı yanlış buluyorum. E, buralardan mesaj yollamak değil, karşı karşıya konuşmanın daha doğru ve daha tutarlı olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Efendim son olarak da siyaset daha fazla efor gerektiriyor artık Türkiye'de, spordan daha fazla efor gerektiriyor siyaset. E son olarak da aday mısınız diye soralım o zaman, çünkü herkes aday olabilir diye önünü açmıştı Genel Başkan.
<laughs> Evet. Yani şöyle, benim aday olduğum tek şey var. Ee, ülkemizde aynen İstanbul'da olduğu gibi büyük bir değişim. Teşekkür ederim.
Başkanım, ben size tesisle alakalı sormak istiyorum. Biraz daha spor özeline geldik.
Harikasın. <laughs> Evet.
Ee, bildiğiniz gibi geçen sene burada yetmiş altı takım katılmıştı. Üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Bu sene doksan altı takım katıldı ve çok güzel bir tesis açtık. Biraz bize bununla alakalı konuşabilir misiniz?
E, burası Avrupa standartlarında bir tesis. Az önce söyledim. Bütün su sporları ile ilgili kulüplere fırsat tanıyan bir tesis. Bu tesisin e, kürek e, atölyesi var, aşağıda hangarı var ve buradan sporcuların çok kolaylıkla e, Haliç'le buluşabildiği ve yarıca, yarışa geçebildiği bir saha düzeni söz konusu. E, artı kendi içinde konferans salonundan fitness salonuna, soyunma noktalarından kulüplerin kullanacağı diğer toplantı odalarına varıncaya kadar gerçekten olağanüstü bir kompleks. Aynı zamanda burada vakit geçirebilecekleri alanlar, e, yine belediyemizin Beltur kafesinde sağlıklı beslenmekten içeceğe varıncaya kadar birçok alanı söz konusu. Aynı zamanda su sporlarına da motive etmesi ve liderlik etmesi yönünde İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin spor kulübüyle ilgili de bir branş açmış olduk su sporları ile ilgili. Onun da burada bir temsilciliği olacak. Bu kapsayıcı bir tesisle beraber ben inanıyorum dünyanın en güzel yani kano, kürek gibi sporlarının yapılabileceği manzarasıyla, doğal güzellikleri, tarihi güzellikleriyle Haliç'ten daha iyi bir yer yok. Ben Haliç'i bu branşta dünyada bir numaralı bir parkur yapma konusunda kararlıyım. Buna çalışıyoruz. Zaten iki bin otuz altı olimpiyat E, oyunları kararlılığımızın içinde tam da bu var. Toplumla buluşan e, spor aktiviteleri. Evet, dün Şampiyonlar Ligi finali vardı. E, çok da e, değerli bir maç oldu. Eyvallah. Ama sporun futboldan ibaret olmadığını, sporun çok yönlü branşlarla bir bütün olduğunu, futbolun da onlardan birisi olduğunu, e, bunu bütün milletimize yaygınlaştırarak spor seyretmenin de futbol ya da bir spor branşını seyretmenin de spor olmadığını, ona etkin bir şekilde katılmanın olduğunu, başta yürüyüş olmak üzere yapacağınız her e, spor e, ya da zinde kalma e, pozisyonuyla bir sporcu kimliğine kavuşabileceğini on altı milyon insana anlatmaya gayret ediyoruz. Tabii ki bunu tesislerle e, güçlendiriyoruz ama esas olan e, o olimpizm ruhunu e, bütün e, insan, İstanbul'da yaşayan başta çocuklar olmak üzere bireylere yaygınlaştırmak.
Sorabilir miyim? Ben sporlarında elli altıncı yılım, kırk üç yıllık da gazeteciyim. Olimpik sporlara sevdalı bir gazeteciyim. Şimdi bu güzel oldu. Sonunda burayı açma yıllar süren bir şey siz açtınız. Hayırlı uğurlu olsun İstanbul. Ama koskoca on sekiz milyonluk İstanbul'da sadece bu tesis, başka tesisler var mı?
Tabii tabii.
Sporları tesis.
Tabii tabii konuşmamda da söyledim.
Şöyle bir şey ilave edeyim hemen.
Biraz hızlı olursa lütfen.
Ee, kıyılarının hepsi dolma toprak. Dolayısıyla kaçağa giriyor ve e, yasal olmuyor. Bir sonraki gelen belediye yıkabiliyor. Bizim Samatya Deniz Spor Kulübü e, TOKİ'den ve bazı izinli olmasına rağmen on iki Eylül yıkmıştır.
Evet. Tamam, cevap vereyim şöyle. Ben su sporlarına önem veren birisiyim. Ta siyasetten önce hem Beylikdüzü hem Büyükçekmece'de e, sörf ve su sporlarıyla ilgili e, kulüplerin tesislerinin yapımında bir meraklısı olarak eşimle beraber kurucusu, temel atanı ve içinde olan bir kişiyim. Dolayısıyla İstanbul'da bu zorlukları sadece bu tarafında oturan biri olarak bilmiyorum. Ee, daha öncesinden biliyorum. Bu tesislerin büyütülmesiyle ilgili çok yoğun çabalarımız var. Bazı tesislerin e, bu anlamdaki zorluklarının önüne geçme konusunda girişimlerimiz var ama bazı noktalar, örneğin burası bile Milli Emlak'ın sorumluluğundaydı. Bazı yazışma vesaire prosedürlerini de e, yaşadık ama geciktirmeden tesisi yaptık, bitirdik. E, onlara bakmadan İstanbul'un da farklı yerlerindeki bu sorunları çözdüğümüz gibi şu an İstanbul'un tam on noktasında yeni su sporları merkezi antrenman sahası kurmak için yol yürüyoruz. beş tanesinde etkin bir şekilde devam ediyoruz. İstanbul'u su sporlarını Türkiye adına merkezi yapmaya kararlıyız. Teşekkürler.